Evet arkadaşlar.
Malatya Şehir Mezarlığı'nda oluşturulan deprem şehitliğinde hayatlarını kaybeden vatandaşlar için anma programı düzenlendi. Programa Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Malatya Valisi Settar Yavuz, Eski Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, milletvekilleri, belediye başkanları, partilerin il başkanları ve çok sayıda vatandaş katıldı.
İnna lillahi ve
Rabbil alemin. Es-salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena ya Rabbena inneke entet tevvam. Felaketlerde vefat edenlerin deprem şehitlerimiz için haseten hatimler okundu. Kur'an'dan El Fatiha.
Depremde hayatını kaybeden vatandaşlar için Malatya İl Müftüsü Ramazan Dolu tarafından dualar edildi. Programda Bakan Ersoy ve protokol üyeleri deprem şehitlerinin mezarlarına karanfiller bıraktı.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Eğileceğim arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar basının önünü açalım. Biraz daha geri.
Malatya Büyükşehir Belediyesi anma programı sırasında kurduğu standta katılımcılara çorba ve çeşitli ikramlarda bulundu.